55 inçte lafı çok uzattık. Zaten anakart detayları aynı olduğu için aynı sohbetlere girmiyorum. Ürünü merak edenler dilerse şuralara eklediğim 55 inç linkinden de detaylara bakabilirler. Hızlıca geçeyim üzerinden. 50 inç televizyon. Yeni ürünümüzün modeli ONVO OV50F353 diye geçiyor. Yine konuşan kod mantığımız var. Bu mantık çerçevesinde OV markayı yani Onvo'yu 50 ekran boyutunu yani 127 ekran olduğunu, F olan frameless olduğunu yani bir önceki 55 inçte olduğu gibi ultra ince çerçeve yani çerçevesiz diye geçiyor olsa da yine benim monitörün fotoğraflarını eklerim. Çerçeveden bahsettiğimiz yine de bir kasa var etrafında, bilginiz olsun. Bunun haricinde F'ten sonraki ilk 3 bunun Ultra HD olduğu anlamına geliyor. Eğer o 2 olsaydı Full HD olmuş olacaktı. 1 olsaydı HD olacaktı. Daha sonra gelen 5 rakamı bunun Smart Android olduğunu söylüyor. En son gelen 3 rakamı hatırlarsanız bundan bir önceki ürünümüz 350 ile bitiyordu. Yani sonu sıfırdı. Ne demiştim size? Kozmetik kasada bir değişiklik yok demiştim. Bu televizyonumuz yine fotoğrafta gördüğünüz gibi tekrar yengeç ayak olmakla birlikte siyah, aynı zamanda da yani piano black gördüğüm kadarıyla ve aralıkları, mesafe aralığı diğerinden daha farklı. Hızlıca teknik özelliklere bakalım. 50 inç 127 ekran, ultra ince çerçeve, 3840'a 2160, artık 4096 ile 3840 arasındaki farkı biliyorsunuz. Dahili uydu alıcısı, Android Smart, 4 çekirdekli işlemci, 8 GB ROM, 1.5 GB RAM, dahili Wi-Fi 1000 Hz, HDR10 teknolojisi, DVB-T2C yayın desteği, 3 adet HDMI 2, USB vesaire diye devam ediyor. Yine eleştireceğimiz bir 2x8 Watt ses çıkış gücü mevcut televizyonda. Kumandası yine bir önceki televizyonun kumandasında olduğu gibi fotoğrafında ilave ediveririm. Anakartımız bir önceki anakartta olduğu gibi SK706S olarak geçiyor. Panel üreticimiz Chai Hong Opto Electronics Teknoloji yani CHOT panel. Bir önceki televizyonda olduğu gibi G2G değerimiz yine 8 milisaniye. Fakat bunda kontrast oranımız, tipik kontrast oranımız 5000 bölü 1. Neden 5000 bölü 1? Hatırlarsanız bir önceki panelimiz ADS yapı tipindeydi. Yani IPS tabanlı bir paneldi. Fakat bu panelimiz U2VA diye geçiyor. Yani Vertical Alignment tabanlı bir panel. Tepki süresi yüksek, kontrast oranı yüksek. Ancak unutmayınız bu panel tipinde merkez dışı kontrast sapması Durumuna maruz kalıyorsunuz. Neydi VA panellerin, yani Vertical Alignment panellerin insanları en çok rahatsız eden bölümü? Şu görmüş olduğunuz monitörüme veya bu görmüş olduğunuz monitörüme tam karşıdan baktığımda kırmızıyı kırmızı, beyazı beyaz, insan tenini de ten rengi olarak görürüm. Ancak belli bir açının dışına çıktığınızda kontrast sapması dediğimiz durum nedeniyle kırmızıyı pembeymiş gibi görürsünüz. Bu konuda bilginiz olsun. 5000 bölü 1 tipi kontrast oranı haricinde parlama önleyici katman seviyesi %1. Sert katman seviyesi bunda 3H diye geçiyor. 3H biliyorsunuz bir öncekinde 2H'ydi. 60 Hz donanımsal yenileme hızı var. 12 adet dahili çipimiz var. Yani chip on filmimiz var. Yine geçit çipi yok. Yani kulaksız bir panel. 10 bit yalnız bu panel. Yani 1,07 milyar renk desteği bizlere sunuyor. Hızlıca bu cihazın teknik özelliklerini de size aktardıktan sonra birazdan 32 inç olanın için video çekmeye başlayacağım. Tekrar uyarıyorum, Mehmet Atmaca Elektronik üretimindeki bu ürünler ile ilgili daha önceki videoların altına yapılan yorumlara istinaden diyorum ki bu televizyonları bu televizyonun dilinden anlayanlar alsın. Bu televizyonun dilinden anlamayan arkadaşları bu televizyonları almamaya davet ediyorum. Çünkü daha sonra beni de firmayı da uğraştırıyorsunuz. Televizyon public kasa direct LED, bilginiz olsun. Ben daha önceki ilk videomda da söylemiştim. Public kasa ile ilgili hiçbir sorunum yok. Aksine destekliyorum. Mehmet Atmaca elektronik üretimleri ile ilgili de benim bir sıkıntım, sorunum yok. Eleştirilerimi kendilerine açık yüreklilikle yapıyorum. Ses konusunda başarısız bulduğumu söylüyorum. Android konusunda insanların negatif geri dönüşleri olduğunu firmada farkında. Bunlara benim söyleyebileceğim herhangi bir şey yok. Sadece ben kişisel olarak cihazı analiz ediyorum. Bu kadar. Ürünle ilgili sormak istediğiniz herhangi bir soru var ise yorumlarda görüşelim. Hoşça kalın.